Bakanlar Kurulu'nun Bursa Kambiyo Müdürlüğü'nün kapatılarak İzmir'e taşınması kararı tepkileri de beraberinde getirdi.
İzmir'e taşınması döviz bürolarını olumsuz yönde etkiler. Sebebi ise burada çarşıda kuyumcular biliyorsun malum döviz alım satım yapıyor. Kambiyo İzmir'e taşındığı zaman daha rahat döviz alım satım yapacak. Bir de bizim için zor olacak. Yani gelen evraklarda şu prosedürler daha uzun olacak yani.
Kambiyo Müdürlüğü kaçak döviz bürolarına yönelik denetimlerin yanı sıra ithalatçılara onay belgesi vermesi ve ihracat-ithalat işlemlerinin sorunsuz yürütülmesinin sağlanması nedeniyle de Bursa'da önemli bir işleve sahip. Üstelik müdürlüğün işlem hacmi bir hayli yoğun. Bursa Kambiyo Müdürlüğü sadece geçen yıl beş bin sekiz yüz ihracat dosyası inceledi. Bu yıl sayının yedi bini geçmesi bekleniyor. Konuyu meclis gündemine taşıyan C H P Bursa Milletvekili Kemal Demirel, geniş iş hacmine sahip olan Bursa'da Kambiyo Müdürlüğü'nün kapatılmasının sanayiciyi sıkıntıya düşüreceğini savunuyor.
Kambiyo Müdürlüğü'nün kapatılmasıyla ihracatçılarımızın bir takım bürokratik engeller yüzünden sıkıntılar yaşayacağını, yani İzmir'le gidip gelmeleri, yazışmaları, e bunlar bayağı zaman alacağını, en ufak aksaklıkta atlayın gelin, gidin gelin gibi sorunlar yaşanacağını biliyoruz.
Bursa Kambiyo Müdürü Fikri Uçar'a göre de eleştirilerde haklılık payı var.
İşleyişte mutlaka sıkıntı olacak. Dediğim gibi yani zaman aşımı olacak ihracatçıların. Ee, evrak göndermesinde eğer postayla gönderilirse kaybolma riski var. Ee, zaman aşımı var, zaman, e, zaman kaybı var. Böyle bir sıkıntılar olacak zannediyorum.
Uçar, özellikle ithalatçıların bu karardan etkileneceğini belirtiyor.
İthalatçı, ihracatçı e, işlemlerini Bursa'da beş on dakika gibi kısa bir sürede işlemlerini bitireceği yerde bundan sonra İzmir'de zannediyorum en az iki günlerini alacaktır. İthalat, ihracat işlemlerini kapatmak için.
Tepkiler sürerken AK Parti milletvekillerinin de konuyu hükümet gündemine getirmeye çalıştığı belirtildi. Kararın pazartesi günü yapılacak AK Parti Merkez Karar ve Yürütme Kurulu toplantısında da ele alınması bekleniyor.